Günaydınlar, günaydınlar. Canım dediklerim canımı aldı diyen şifalanan güvercinlerim, hepimize günaydınlar. Bugün kime canım dediğinize lütfen çok çok dikkat edin diyor gökyüzü durumu. Uranüs Boğa burcunda retrosuna devam ederken Lilith'le çok zorlayıcı, sert bir açısı var. Özellikle kadınlarla ilgili kiminle dost, kiminle sırdaş, kime ne sırrınızı veriyorsunuz çok çok dikkat edin. Kıskançlık, manipülasyon, hırs, intikam, sizin yüzünüze gülen, size canım diyen insanlara, özellikle de iş ve kariyer hayatınızda kurduğunuz arkadaşlıklar, onlarla eve gelip gitme gibi durumlara, sizi kimin kıskandığına, işinizi mi, eşinizi mi, paranızı mı, güzelliğinizi mi dikkat edin. Canım dedikleriniz canınızı acıtabilir.